Arkadaşlar merhaba. <clears throat> L G S denememizin arasında çarpanlara ayırma hatırlatma videomuzda devam ediyoruz. Sizin için böyle çok güzel bir şeyler hazırladık. Buraya gözünüz korksun diye biraz biliyorsunuz. Uzunluktan korkmayacağız demiştik bu sınavda. Uzun soru sorarlarsa Bakan Bey en son açıklamasında sormayacağız demişti. Arkadaşlar bakın. Bir kere şuraya kadar bir ortak çarpan paranteziyle alakadar olsun diye koydum. Ortak çarpan parantezi alma. Ben size demiştim ki eğer ki x küplü bir ifade görürseniz x küpü soracaklarını düşünmüyoruz. O yüzden küple ilgili şu an için bir açıklama vermedim hiçbir yerde de. Ee, kare en kötü ihtimalle olacağı için ortak çarpan düşeceğiz. Bakın üçünde de x ortak. Tamam. O zaman x parantezini alacağım arkadaşlar. X parantezini aldım. Bakın. Burada ne var? Bu şu demektir. X çarpı x kare. Çünkü neydi? Çarpmada x e, üstler toplanınca tabanlar aynıysa, değil mi? Üslü sayılarda öyle demiştik. Aldık böyle. X kare kaldı buradan. Bakın. X kareyi yazıyorum içeriye. Sonra artı aradaki işareti yazıyorum arkadaşlar. Bakın artı yazdım oraya. Tamam mı? Sonra geldim buraya. Burada x'i alınca ne kaldı? Bu iki x çarpı x'tir. Değil mi? X'i alınca geriye kaldı iki x arkadaşlar. Tamam. Eksi'yi koydum araya. Buradan da x'i alacağım. X'i aldığımda geriye ne kaldı? on iki kaldı. Değil mi? Evet. Bakalım peki bu çarpanlarına ayrılır mı arkadaşlar? Şöyle ayrılabilir. Daha önceki videolarda konuşmuştuk. Bakın. Burası xx. Burayı öyle iki çarpan bulacağım ki mesela on iki eksi on ikinin çarpanları mesela eksi, eksi olacak yalnız dikkat edin. Mesela diyelim ki on iki şurada birkaç tane yazalım şöyle. Mesela on iki ile bir değil mi? Çarpıp bulmayı öğrenmişler. iki ile altı, üç ile dört, sonra dört ile üç diye dönüyordu. Bakın bunların ikisinden öyle bir şey yapacağım ki eksi on iki olacak. Demek ki birisinin işareti eksi, birisinin işareti artı olacak. Çarpımlar eksi olacağına göre. Yaptığımda toplamları da ne yapacak? Artı iki yapacak. Doğru mu? Evet. Ters verdiğimde artı iki yapacak. Var mı öyle bir tane? Yok. Değil mi? Var mı? X x mesela dört ile üç e, aralarında bir fark var. altı ile iki aralarında bir fark var. on iki ile bir aralarında çok fark var. Doğal olarak böyle bir çarpanlara, bundan sonrasını çarpanlarına ayıramıyorum arkadaşlar. Bu böyle kalsın. Şimdi şuraya geldik. Mesela bakın şurayı iki parantezine alabiliriz. Ortak ne var? İkisinde de iki var. İki parantezinde x kare eksi dört. Değil mi arkadaşlar? O zaman ne oldu? Bakın x kare eksi dört yalnız bana çok tanıdık geldi. Neydi o? iki kare farkıdır x kare eksi dört arkadaşlar. O yüzden iki kare farkı olduğu için ne yapacağız onu? Onu yazabileceğiz. Şöyle yazacağız onu da.
Şu ikimiz duruyor. Bakın şu iki duruyor. iki durdu. Şurası x kare eksi ikinin karesiymiş gibi düşüneceğiz. Doğal olarak yazacağız. Diyeceğiz ki iki çarpı x eksi iki çarpı x artı iki. Bakın arkadaşlar bu şekilde ayırabileceğiz onun çarpanlarına. Mesela şurayı ortak parantezine almak istersek arkadaşlar ikisinde ne ortak? X ortak. Bakın x parantezine alıyorum. X kare eksi geriye ne kaldı? Y kare. Bakın burada ne kaldı? Y kare kaldı arkadaşlar. Sonra x kare eksi y kareyi zaten parçalayabiliyordum. X çarpı x eksi y çarpı x artı y arkadaşlar. Tamam. Bakın gördüğünüz gibi bu da bu şekilde. Hep iki kare farkına gittik. İki kere gittik bu olaya. Şimdi üçüncüye geliyoruz arkadaşlarım. Bakın. Burada mesela ortak neler var? Ortak. Şimdi bakın x, x, x hepsinde. Ama bakın iki çarpanı da ortak hepsinde sanki. Evet, o zaman alalım. iki x parantezini alıyorum arkadaşlar. X kare kaldı burada. Eksi iki x y değil mi? Artı y'nin karesi yapacaktık arkadaşlar orayı. Şurada bir iki olduğunu düşünün. Yazmayı unutmuşuz. Y kare. Tamam. Bu şekilde. Şunun arkadaşlar, şunun bakın dikkat edin. Birincinin karesi, ikincinin karesi çarpımların iki katı buradaysa, önündeki işaret eksi ise x eksi y'nin parantez karesidir demiştik. Yani ne oldu? iki x çarpı x eksi y'nin parantez karesi. Bu da neydi? iki x çarpı x eksi y çarpı x eksi y'ydi arkadaşlar. Değil mi? Bakın bunu da ayırmış olduk bu şekilde. Arkadaşlarım orayı eksik yazdığımız olabilir. Çünkü ben hızlıca yazdım. Kontrol etmeden de derse girdim kafamdan yazarken. Bazen olabilir öyle şeyler. Ufak şeylere takılmayın. Sonuçta mantığı öğrenmemiz lazım. Şimdi biraz aşağıya geleyim arkadaşlar. Şuradan daha iyi yazalım. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlarım bakın geldik yine. Devam ediyoruz. Biraz arayı ayırdığımız için rahat yazacağız şimdi. X kare eksi y kare. Bakın iki kare farkı. Zaten direkt vermiş adam. Kendi kendine söylüyor bize. Bu a kare eksi b kare de olur. Her şey olur. Tamam. Bu nedir? Bunu gördüğünüz yere x eksi y çarpı x artı y'yi yazacağız arkadaşlar. Tamam. Bakın şu az önceki soruda da vardı. Dediğim gibi ben eksik yazmıştım. Üstüne kareyi koyduktan sonra buna dönmüştü. Bu ne? Birincinin karesi, sonuncunun karesi ise arada da çarpımlarının iki katı varsa işaret eksi ise eksi koyacağız. X eksi y'nin karesi. Bunu da gördüğümüz yere x eksi y çarpı x eksi y yazacağız. Tamam.
Şimdi bakın dikkat edin. X kare eksi bir. Bu nedir? bir, bir x kare eksi birin karesi. Burada görünmeyen bir kare var. Yani birin karesi. X eksi bir çarpı x artı bir arkadaşlar. Tamam. Kolay. Şimdi buraya geldik. Bakın yine birincinin karesi, sonuncunun karesi. Aralarında çarpımların iki katı. İşareti artı olduğuna göre x artı y'nin parantez karesi. X artı y çarpı x artı y. Doğru mu? Doğru. Bakın şunla şu, şunla şu sadece eksilileri. Ben araya sadece şey soktum. Bir tane orada bulunsun diye. Bakın arkadaşlar şuna bakacağız şimdi. Şuna baktık. X kare eksi on altı. Bak bu neymiş? X kare eksi dördün karesi. Bunu bu şekilde yazabileceksiniz arkadaşlar. Düşünebileceksiniz. Bu önemli. Tam kare olanları bilin. X eksi dört çarpı x artı dört. Kolay. Tamam. Bunları sorularda kullandığımız yeri gördünüz. Az önce kullandık. Çözümümüzü yaptık arkadaşlar. Uzun bir soru yapabilmiş olduk ama düzgün eğer hızlıca ayırabilirseniz çarpanlarını hallolur. Şimdi bakın. Birincinin karesi, sonuncuda kare var. Görünmeyen kare. Sonuncunun karesi, çarpımlarının iki katı var burada. O zaman x eksi birin parantez karesi. Bu da x eksi bir çarpı x eksi birdir arkadaşlar. Şimdi bakın burada birincinin karesi, sonunda üçün karesi var. üç ile x'in çarpımı üç x çarpımlarının iki katı altı x. Burada arada artı var. X artı üçün parantez karesi. Bakın şunu karesi. Bu da x artı üç çarpı x artı üç. Doğru mu? Doğru. Şimdi geldik buna arkadaşlar. Bakın burada x'in karesi. Tamam. Birincinin karesi. Burada iki y'nin karesi. Parantez karede ne demiştik? Hem bunun hem bunun karesi alınır. X ile iki y'nin çarpımı ne arkadaşlar? iki x y. iki katı dört x y. Demek ki x artı iki y'nin parantez karesi bu. Bu da x artı iki y çarpı x artı iki y arkadaşlar. Tamam. Bu da bu şekilde. Şimdi geldik buraya arkadaşlarım. Dikkat ediyoruz buraya. Bakın. Çarpımı x ile x göstermiştim daha önceki sorularda. Şimdi yediye iki çarpanımız var. Zaten bu asal sayı olduğu için bir bir ile yedi var çarpım, çarpanı pozitif olarak. Yalnız toplamları sekiz olacak. Eksi sekiz olacak. Önünde eksi koydum ikisinde. Eksi sekiz oldu. Yani x eksi bir çarpı x eksi yedi oldu arkadaşlar. Tamam. Çarpanları. Şimdi şuna dikkat edelim arkadaşlarım. X'e x. Burada yedi ile bir. Yalnız bu sefer artı sekiz var. O zaman x artı bire bunun işaretleri artı olacak. X artı yedi olacak. Tamam.
Şimdi şuraya geldik arkadaşlar. Bakın x'e x, tamam mı? Tam kare değil sonuncusu. X'e x. Burada öyle bir şey yapacağız ki çarpımları sekiz, toplamları da iki yapacak. Mesela ben söyleyeyim. Artı dört ile eksi iki arkadaşlar. Çarpımları eksi sekiz yaptı. Toplamları artı iki yaptı. X artı dört çarpı x eksi iki değil mi? Bakın şuraya geldik. Bunun x ile x çarpanı. Bunun şimdi tam kare olmadığı için bak buraya geldik. on iki ile bir mi yapayım? on iki ile bir yaparsam on üç falan yapar mesela. Ya da on yapar eksili olsa. Eksi eksi olsa eksi on üç yapar gerçi. Şimdi mesela ne var burada? Çarpımları yedi olacak toplam, pardon çarpımları on iki, toplamları yedi olacak. Mesela bakın dört ile üç var. İkisi de artı artı iken toplamları yediyi bulur. X artı dört çarpı x eksi iki. Bakın arkadaşlar deseydi ki şu ikisini mesela x kare artı iki x eksi sekiz ile bunu alt alta koysaydı bir bölme işleminde x kare artı yedi x artı on iki. Çarpanlarında neydi? Mesela bakın şununki x artı dört çarpı x eksi iki idi. Şununki de x artı dört çarpı x eksi x artı üçtü. O zaman sadeleştirmede ne olacaktı? Bunlar gidecekti arkadaşlarım. X eksi iki bölü x artı üç kalacaktı. Böyle bir soru olacaktı arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili e, burada bırakalım. Çünkü daha sonra zaten sorular da çıkacak. Sık sık tekrar edeceğiz. Tekrar ettikçe aklımıza kalacak arkadaşlar. Siz de konularda uygularken buralara bakın ve kural kitapçıklarına bakabilirsiniz arkadaşlar. E, bu akşamlık şimdi burada bırakıyoruz e, arkadaşlar. Yine on tane paragraf sorusunu sadece bizim çalışmamız için günlük çözmeyi unutmayın. Yani diğer çalışmanızın dışında on tane paragraf sorusu sadece bizim için çözeceksiniz. Bu çalışmaya özel çözeceksiniz. Şimdiye kadar bugün çözdüğümüz testle, e, soru sayısına e, video sayısını ekliyoruz. Soruların bulunmadığı videolar için konuşuyorum. Konu hatırlatma videolarını. Onun üç katını e, soru çözüyoruz bu konularla ilgili arkadaşlar. Şimdi biraz az az çözerek gidiyoruz gün gün. Çünkü gitgide arttıracağız ama e, kurallar oturdukça oturdukça hızlı tekrar etmeye başlayıp e, artıracağız. Matematikle alakadar çok bir sıkıntı çekeceğinizi düşünmüyorum sınavda. Kolay gelsin.
Kendi kalesine atıyor. Doğru.